İzmir'in iki ilçesinde denizin rengi değişti. Ortaya çıkan renk farklılığının plankton patlaması nedeniyle yaşandığı belirtildi.
Denizin rengi değişti. Karşıyaka'da yeşil, Balçova'da kahverengi oldu. Çevreye kötü koku yayıldı. İzmir'in iki farklı ilçesinde denizdeki renk farkı dikkat çekti. Sudaki renk değişiminin plankton patlaması nedeniyle gerçekleştiği ortaya çıktı.
Bu gördüğünüz mavi ya da yeşil ya da kırmızımtırak ya da beyaz görürsünüz bazen. Bunlar bu türlere göre değişir bu renkler. Yani planktonların ölüleri. Ölüleri nedeniyle oluşan bir renk bu.
Planktonların bazılarının zehirli olduğu belirtiliyor. Denizdeki kirliliğin artmasıyla planktonlar çoğalıyor. Milyonlarca plankton ortamda oksijen bırakmıyor. Geçen sene plankton nedeniyle toplu balık ölümlerinin bile yaşandığı ifade edildi.
Denizlerimizi foseptik olarak kullanıyoruz. Bir haftadan beri müsilaj olayı tekrar başladı Marmara Denizi'nde. Bütün bunların nedenleri tek, kirlilik.